Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde Leyla neyin peşinde? Kenan gerçekleri ailesinden neden gizletti? Leyla Kenan'ın katil olduğunu öğrendi mi? Hepsi videomuzda. Leyla gerçeklerin peşinde.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Ancak şimdilik hiçbir şey öğrenmeyecektir.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Kenan gerçekleri bildiğini şimdilik öğrenmeyecektir.
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Leyla Kenan'ın katil olduğunu öğrendi.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.